Peki ya babamın anlatmak istemediğin diğer tarafı? Hatırlamak istemediğin Sacit nasıl biriydi?
Bencil, soğuk, mekanik bir adam.
Nasıl yani?
İlk önce bu hayatta yaşanamayacak kadar büyük bir aşk yaşattı bana. Huzura boğdu beni. Onsuz nefes bile alamıyordum. Sonra,
Sonra ne?
sonra da beni bıraktı. Terk etti. Hem de ölüme terk etti. Senin anlayacağın Gülseren'in ölüp Elizabeth'in var olması Sacit yüzünden.
Sen hangisini daha çok seviyorsun? Gülseren'i mi? Yoksa Elizabeth'i mi?
Boş ver. Sen bunları düşünme. Tamam mı? Görevine konsantre ol. Gidip Sacit'e teslim ol. En zor kısmı burası ama sonrası çok kolay olacak, inan bana.
Emin misin?
Tabii ki eminim. Ben sana bir şey olmasına izin verir miyim? Tabii ki eminim.
Peki o kolye neden bu kadar önemli senin için?
Aynaya baktığımda kendimi hatırlayabildiğim günlere dair bir fotoğraf var o kolyede. Yanında da sen varsın. Çok değerli. Çok değerli. Sacit bu kadar değerli bir şeyi asla hak etmiyor. Hak etmiyor.
Neyse ben, ben gideyim artık. Unutma. O fotoğraf sadece bir teferruat. Senin ve benim ikimizin güzel günlerine dair bir anı sadece. Burada asıl önemli olan görevimiz ve ahtapot. Tamam mı? Bunu unutma. İyi uykular meleğim.
Bakalım Gülseren misin, Elizabeth mi? Annem misin, değil misin? Öğrenelim.